Merhaba arkadaşlar, Gamer X kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft mini serimizin ikinci bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi 1.19'un son zamanlarında mini bir seri yapıyorduk. Bu seri arkadaşlar 5 bölüm, en fazla 5 bölüm yapmayı düşünüyorum. Sonra 1.20'de uzun bir seri yapacağız arkadaşlar. Yani sıklığını söyleyemem, çok sık olmayacak belki de. Çünkü okullar açıldı bildiğiniz gibi. Yine de olacak. En son nerede kalmıştık? Evet, uyumuştuk. Dün geldi o video. Evet, çıkıyoruz. Ben yine madene gireceğim ama yani geçen defa gibi olmasını istemiyorum doğrusu. Yani maden çok boştu yani. Hiçbir şey yoktu madende. Yerde crafting var mı? Yok, şeysi şuraya koyuyorum. Açıyorum. Şöyle şimdi ne yapabiliriz? Crafting işte, evet. İlk önce biraz şöyle yapalım bundan. 3 tane olsun bir bizde. Kapatalım. Hadi o zaman yine madene girelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son golemi öldürmüştük. Bu da ondan kalanlar. Çok zor öldürdük ama. Şöyle kazalım hemen, inelim aşağı doğru. Artık taşla kazdığımız için bir creeper biraz kazayım. Ne? Oh. Aşağıda bir şey görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben hiçbir şey göremiyorum. Ancak creeper falan. Evet, bir şey yok. Göremedim. Neyse, kötü bir yerden kazdık. Çok büyük bir maden var aşağımızda. Ondan kurtulmam lazım. Biraz şöyle bir gidelim. Bakalım ne olacak. Biraz gidelim şöyle. Deniz kenarında falan. Üçüncü bölümde arkadaşlar ev yapmak istiyorum. Bir 20 çıksın diyorum tabii ki de. Bir 20'de de seri yapacağız. Bakır sonunda. İlk madenimiz hayırlı olsun. Ne yapacağım bilmiyorum ama altında kazmak istemiyorum. Çünkü korkuyorum. Sonuçta dev bir maden altımızda var. Her an düşebilirim.
Yallah. Şurayı bir kazalım. İkişer tane kazacağım. Arkadaşlar yine ben videoyu hızlandırırım. Arkadaşlar yine bakır buldum. Şunu da şöyle bir kazalım. Elmas sandım. Tabi bakır çok değerli maden değil yani. Çok çıkıyor bakır. O yüzden çok da sevinmedim aslında. Şunu da kazalım diye lazım olur falan. Lazım değil. Bana kömür lazım. Şu an kömür kazmıştım değil mi? Evet, kömürüm var şu anda. Yine videoyu hızlandırayım. Arkadaşlar resmen altın buldum. Kaç tane? Sakın bana bir tane deme. Yes be. Demirle kazacağız tabii ki de, az kala taşla kazacaktım. Bayağı da çıktı. Bunu da bir göğüslük yaparız. Oho. Bayağı çıktı. Çok güzel. Hepsini aldık. Hadi o zaman devam.
Arkadaşlar evet, yeterli bence derinliğe ulaştık. Böyle kazalım. Ben böyle kazacağım. Ya da biraz daha kazalım ya. -5 falan görelim. -5'e kadar kazacağım. Bir taş kazmam zaten eridi. Burada hızlandırmaya gerek yok ya. Yetiştim artık ya. Neredeyse 4 blok kaldı. 4 blok da değil mi? İnersen 3 blok hatta. 3 ve son. Evet. Bir blok da deneyeyim. Belki bir şey vardır. Yokmuş. Hadi devam. Kazmaya devam arkadaşlar. Arkadaşlar kızıltaş çıktı bu arada. Kızıltaş taşlarıyla geliyor muydu? Işık da verdi bize. Bakalım. Oo, taşla çıkmıyormuş kızıltaş. Vay, çok güzel. Kazmaya devam. Bir dakika dur. Bir şey unuttum. Meşale yapacağım. Dur önce biraz yukarı çıkalım. Şuraya kazıp içeriye crafting table'ımı koymak istiyorum. Nerede crafting'im? Ne? Of ya. Neyse, crafting modu kalmış, yapabiliyorum zaten. Bir tane yaptık. Elime alayım. Buraya da koyayım. Açtım. Bakalım ne yapacaktım ben? Meşale. Kaç tane? 8 tane yapabiliyormuşum. Az az. Bunlardan da yapabilirim ama lazım değil şu anda. Ben de şunu kazıyorum. Neyse. Elmas göğüslük yapacağım arkadaşlar dışarı çıktığımda videoyu hızlandıracağım. Ohay, hızlandıracağım dedim. Yine kızıltaş çıktı. Ya taş da kazdım. Neyse. Şuraya hemen bunu koyalım. Kazmaya devam. Elmas bulmak istiyorum.
Hadi yine videoyu hızlandıralım. Bir meşalemizi koyalım. Evet, hızlandırıyorum videoyu. Arkadaşlar ben biraz daha derine ineceğim. Yine hiçbir şey çıkmıyor. Hava yavaş yavaş gece oluyor. Demir. Demir. İlk defa demir buldum. Çok iyi. Bunda ne yaparız? Balta falan yaparız bir şeyler. Set falan. Bayağı fazla çıktı. Çok güzel. Meşalemiz yukarıda kaldı ya. Şu anda meşalem az olduğu için meşaleye ihtiyacım var. Ama ne oldu? Yavaş yavaş, hatta hızlı gece oluyor. Eksi 30'da bırakacağım. Bence artık burada çıkması lazım elmas. Bence yani artık çıkar artık. Tahtamız hala çok var arkadaşlar. Tahta yani. Elmas istiyorum ya. Hadi yeni buraları hızlandırayım. Büyük ihtimalle yeni çıkmayacak.
Arkadaşlar ben Bedrock'a kadar inmek istiyorum. Eşyaları da alayım, lazım olur. Evet, şimdiden aşağı şu anda zifiri karanlık. Çünkü gece oldu. Bedrock'a yakın yerde durmak istiyorum. Yine demir. Bu sefer geçen bölüm gibi değil. Geçen bölümde taştan başka bir şey çıkmadı ya. Kömür bile, yani bakır bile çıkmadı. Hiçbir şey yoktu geçen bölüm. Bölüm altında çıktı, demirde çıktı, kızıltaşta çıktı, bakırda çıktı. Kömür zaten geçen bölüm madenden çıkmasa da bir yerden bulduk da galiba dağda falan, dağ gibi bir yerde. Maden, evet, maden içinde var. Bayağı bir demir var. Çok fazla kazdım demiş. Evet, deliğimizden hemen kazıyorum ki sonra altına blok koyarak çıkın. Oha! Yine demir. Oraya neden kazmadım? Devam. Güzel şeyler buluyoruz derinleştikçe. 50'ye geçeyim. Yeter artık yani bedrock'a inmeyelim. Bu kadar yeterli bence. Bundan aşağı ben inmeyeceğim. Kazmaya başladım. Ben bu demirleri daha az alıyorum. Oho, daha çok iş var. Kazmaya devam. Arkadaşlar bir maden buldum. Çok iyi, lavın kenarı elmas olabilir. Elmas var mı burada? Demir görüyorum.
Elmas hayır göremiyorum. Korkarak ilerliyorum şu anda. Ya neden yok elmas? Buralarda olması lazım aslında. Direkt bakalım, belki yanlarda falan vardır. Görmediğimiz bir yerlerde. Yok, bir şey yok. Lava birazcık kapatalım. Şimdi burayı kazdığımızda lava düşecek. Düşmedi. İnşallah bunda da düşmez. Güneş seslerden korkutucu sesler geliyor. Bu arada bu kadar demir yeterli. Elmas sandım şuraları bayağı bir demir var yalnız, biraz alalım. Zarar gelmez yani çok demirden. Ben birazcık gitmek istiyorum. Slime mı? Yani ne alaka? Benim şu anda kendimi savunacak bir şeyim yok. Geliyor mu lan hala? Gel lan. Bir şey var mı benim? Ha? Şu anda çok korkuyorum. Çok korktum şu anda. Aşırı fazla korktum. Ben meşalelerimi alıp gideceğim. Allah kaç. Gel lan. Benim hiçbir şeyim yok, kendimi savunacağım. Öl artık. Ben gidiyorum.
Oha. Ben birazcık gitmek istiyorum. Çok tırstım buradan. Ben şuradan geldim değil mi? Biraz şu tarafa kazayım çünkü aşırı korktum arkadaşlar. Slime bana vurdu ya orada. <laughs> Sandım öleceğim yani bir an. Çok korktum. Neyse. Yine buraları hızlandı. Kırıldı. Şöyle bunu koyuyorum. Yani bir tane kendimi savunabilmek için bir şey yapacağım. Biraz kazma yapacaktım da. Stikim yokmuş. Bir tane şundan yeni bir tane de stick yapalım. Evet, bu kadar yeterli. Ne kadar çabuk doldu benim yerim. Gereksiz neyim var? Toprağın içine at. Neden atamıyorum toprağa? Evet, attım sonunda. Şunu kırayım. Ya sesler nereden geliyor? Tohumlar da lazım değil şimdilik. Sonra kazarım onları. Et de lazım değil, bir sürü ekmeğim var. Toprak değil. Bana crafting table var. Güzel. Şunun yerine bir tane balta alacağım. Şunun da yerine bir tane kazma alacağım. Ve buradan kazmaya devam ediyorum. Eğer yani önüme bir yaratık çıkarsa onu öldürebileyim diye. Video ne kadar oldu? 21 dakika madende geziyoruz. 25 dakika falan olsun çıkacağım madenden. Zaten hızlandıracağım, biraz keseceğim.
Arkadaşlar, bu ne alaka? Ne alakasın lan sen? Nereden geldi bu? Ben çıkıyorum. Aha, yukarıda kızıl taş varmış. Çok korkuyorum. Evet, gündüz de olmuş. Ben çıkıyorum. Meşale izin vermiyor o zaman da. Ben çıkıyorum, çok korktum. Bayağı da bence iyi bir loot yaptık yani. Çıkalım hemen hızlıca. Buraya hızlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, çıktım. Şimdi ben kendime bir bölge yapacağım. Ev yapacağım yani o bölgede de. Ama ben istiyorum ki bu denizin içinde olabilir mi acaba? Bence gerek yok bence yani denizin içinde. Şöyle şurada bir yerde yapayım ama güzel bir ev yapacağım. Ben arkadaşlar şey dışında da yani video dışında da ev yaparım. Çünkü yani mini bir seri yetişmeyebilir yani video. Videoyu çok uzun yapıp sizi sıkmak istemiyorum. Şöyle bölgemizi bir buralarda yapalım. Tam şurada. Bence iyi. Ya da böyle deniz kenarı da olabilir. Evet ya, ben de şeyde yapalım. Denizin içinde. Bakayım bende kaç tane var? Oha, 2 stack varmış. Gidelim. Aha, benim açlık barım. Ben bayağı bir yapacağım. Ne oldu? Benim niye bu kadar az yerim var ya? Tamam. Yap. Yine mi? Ne atsak? Şunu atacağım. Yerim yok. Seni de atacağım. Şunları daha çevirelim. Tamam. Şimdi bunların hepsiyle çok güzel, bayağı fazla ekmek yapacağım. Bunları durduracağım. Buraları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün ekmeklerimi çevirdim. Hiçbir zaman kalmış lan saman balyam. Dur bir dakika. Daha yapabilirim. 9 tane daha. Yapayım biraz daha. 3 stack falan şeyim vardı. Bitti değil mi? Evet, neredeyse 2 stack oldu. Çok iyi. Şunu baltamla kırayım. Niye bunu kırıyorum ki? Evet. Şimdi evimizi burada yapacağım. Ben bir yer bulup geleyim arkadaşlar.